Fenomen Şeyma Subaşı, Nişantaşı'nda alışveriş yaparken görüntülenmişti. İtalyan sevgilisi Guido Senia ile ayrılık iddialarını doğrulamıştı.
Guido Bey'le ayrılık haberleri çıktı. Doğru mu?
Doğru, evet.
Ayrıldınız.
Aynen. İki taraf için de daha iyi olur diye yurt dışında sürekli ben buradayım falan. Öyle şey olamıyordu çok fazla. Arkadaş olarak kalalım daha iyi. Kötü bir ayrılma şeyi yok ama yani hani arkadaş olarak kendimiz ikimiz yani ben istedim. O da kabul etti. Kabul, evet, karar verdik.
Ayrılığın şeyi sadece mesafe miydi? Uzaklıktan dolayı mı?
Mesafe, aynen, uzak kaldık çok.
Çıkan haberlerde faturalarını ödediğinizden dolayı sıkılmış diye söylediler.
Yok canım. Ay ne olursunuz ya, gözünüzü seveyim.
Hayır, biz söyleyelim, soralım sizden duymak için.
Yok öyle bir şey, ne olursunuz, aynen inanılmasın öyle şeylere, öyle bir durum yok tabii ki de. Kendisi çok iyi, çok zaten iyi kalpli, çok tatlı birisi. Ya zaten her zaman arkadaş da olacağız. Zaten onun ablasıyla, ikiziyle ve ailesiyle de çok yakınım, çevresiyle de çok yakınım. Her zaman konuşurum. Sadece hani ayrı kaldık çok fazla, ayrı kalıyor olduk. O yurt dışında, ben buradayım, benim kızım var, burada olmak zorundayım. Hani ne kıskançlığa gerek var, ne birbirimizi üzmeye hani gerek yok, birbirimizin üzerine şey. Çünkü ben şu anda bir de şöyle bir durumdayım. Açıkçası bunu da ben istedim, bu kararı vermek ben istedim.
Ayrılık haberlerini doğrulayan Subaşı, aramızda bulunan mesafeler ilişkinin daha uzun sürmesine yetmedi. O başka ülkede, ben başka ülkede, o yüzden ayrıldık demişti. Subaşı, geçtiğimiz aylarda cemiyet dünyasından tanınan Mehmet Germiyanlıgil ile paylaştığı fotoğraf sonrası aralarında çıkan aşk haberlerine ise sitem etmişti. Mehmet Germiyanlıgil abim olur, 15 yaşından beri tanırım. Abim ve sevdiğim bir insan olmasa neden resim koyayım ki? Her resmini paylaştığım kişiyle aşk haberi mi olacak? Benim zaten erkek arkadaşım çoktur. Erkek muhabbetinde severim. Beni 10 erkek, bir tek ben olarak sohbet ederken de görebilirsiniz demişti. Subaşı çok gürültü olduğu için Çeşme'deki evini polisin bastığı iddialarını da yalanladı. Benim evim yok ki baskın olsun. Genelde otelde ya da arkadaşımın evinde kalırım. Benden sonra olduysa onu bilmiyorum. Benim evim yok ki baskın olsun açıklamasını yaptı. Şimdi gelelim ayrılığın perde arkasına. Uzun zamandır aşk yaşayan Şeyma Subaşı ve Guido Senia karantina döneminin bir kısmını İstanbul'da birlikte geçirmişti. İtalyan sevgilisi Türkiye'ye gelip gidiyordu. İkilinin ayrılığının ardından Guido'ya destek mesajları geldi. Guido'nun eski sevgilisinden de Şeyma'ya kapak gibi ayrıldılar paylaşımı geldi. Bu paylaşım Şeyma Subaşı'nın bir zamanlar boşandılar şeklinde verdiği pozu hatırlattı.